Tradeloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir DePIN projesinden bahsedeceğim. Bu DePIN dediğimiz projeler son zamanlarda biraz hype'ta görmüş olduğum kadarıyla. Zaten size daha önce videosunu çekmiştim. Kanalda var. Ona da hızlıca bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Grass'ı paylaşmıştım. Bunun da Binance listelemesi gelebilir diye başlık düşmüşüm. Çünkü Binance ile Grass Twitter'da, daha doğrusu yeni adıyla X'te birbirleri arasında ufak tefek etkileşimli postlar atıyorlar. Sadece Binance değil, bazı borsalarda aynı şekilde etkileşime giriyor. Şimdi bu DePIN dediğimiz proje dediğim gibi sizin internet band genişliğinizi kullanıyor. Cihazınıza, internetinize veya herhangi bir şeyinize hiçbir zararı yoktur. Sadece arka planda dediğim gibi ufak miktar band genişliğinizi kullanıyor. Şimdi Grass beşinci sezonda, beşinci sezonda on bir Haziran'da bitiyor. Ondan sonra yeni bir sezon gelir mi ya da direkt listelemeye mi geçerler? Bunun hakkında net bir bilgi yok. Bu yüzden bunu hala yapmadıysanız ufak tefek de olsa biraz puan biriktirmenizde fayda olacaktır. Şimdi videomuzun asıl konusu olan projeye bakalım. Projemizin ismi Nodepay. Dediğim gibi Grass'la aynı mantıkta işliyor. Ve bu proje henüz başlamadı. Normalde bugün başlaması lazımdı. E, fakat Discord'larında duyuru yapmışlar. Ufak tefek hatalar varmış sanırım. E, ilerleyen zamanlarda aktif edecekler buradaki eklentiyi. Şimdi biz önceden yerimizi alacağız. Ne kadar erken o kadar iyi. Grass'ta da zaten ilk başlayanlar e, güzel kazanacaktır. Buna eminim. Şimdi çok uzatmadan aşağıda verdiğim linke basacaksınız ve Nodepay'in e, giriş sayfasına geleceksiniz. Burada sizden bir kayıt oluşturmanızı istiyor. Buraya e-mailinizi girin, e, kullanıcı adınızı girin vesaire. Bunları yaptıktan sonra aşağıdaki doğrulama kısmını geçin ve Register butonuna basarak e, kayıt olmuş olun. Kaydımızı oluşturduk ve siteye giriş yaptık diyelim. Siz de öncelikle şu üst kısımda, yani şu bölgede e, eklentinin linki olacak. Onun da linkini açıklama kısmına bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Oraya basarak Nodepay eklentisini kurmanız lazım. Yani şu eklentiye yönlendirecek sizi. Bunu kuramak kurun. Ardından eklentiyi çalıştırın. Siz eklentiyi ilk açtığınızda burada login butonu olacak. Ona basarak siteye kayıt olduğunuz bilgilerle buraya giriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi site şu an aktif değil, görmüş olduğunuz gibi. Bu aktif olunca size topluluk kısmından ve Telegram kanalından e, haberdar edeceğim. Oraları mutlaka takip edin. Özellikle topluluk kısmına mutlaka bakın. Şimdi hızlıca tekrar etmem gerekirse öncelikle aşağıdaki linke gideceksiniz. Kayıt oluşturacaksınız.
Daha sonra bu eklentiyi indireceksiniz ve buraya login diyerek giriş yapacaksınız. Daha sonra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu sistem aktif olduğunda otomatikman bu çalışacak ve sizin internet bağlantınıza göre burada görmüş olduğunuz gibi puanlar kasacak. Bu puanlar da ileride airdrop olarak bize geri dönecek. Buradaki puanınız ne kadar yüksekse kazancınız o kadar yüksek olacaktır. Aynı Grass'ta olduğu gibi Grass'ta ne kadar yüksek kazandıysanız puanları, e, airdrop'tan da o kadar fazla yararlanabileceksiniz. Siz rahatlıkla internette gezinmeye devam edeceksiniz. Bu zaten arka planda kendisi bu puanları kasıyor. Bu airdrop da bu kadardı. Bu projeyi de mutlaka değerlendirin. Bu arada kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bildirimler kısmından bildirimleri açabilirsiniz. İleride gelecek bütün airdrop ve piyasa analiz videolarına hızlıca erişebilirsiniz bu sayede. Bugünlük de benden bu kadardı. Hoşça kalın.